Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko derin dondurucu yeşil ışık sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Beko derin dondurucu su akıttığı takdirde yeşil ışık sorunu oluşabilir. Yetkili servis müdahalesi gerekir. E, bu sadece su akıtmasından kaynaklanmaz. Bazı enerji sorunlarından dolayı da Beko derin dondurucu yeşil ışık verebilir. Yani bu aslında Beko derin dondurucunun bir bölgesinde sorun oluştuğunu göstermektedir. Mutlaka enerjiye bakılması gerekiyor. Beko derin dondurucuda enerji var mı? Su akıtıyor mu ya da başka bir problem yaşanıyor mu? Buna göre yeşil ışığa mutlaka servis müdahalesi gerekli olduğunu sizlere belirtelim. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Beko derin dondurucu yeşil ışık sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.